Efendim Erzurum'un Aşkale ilçesindeyiz. Hemşerilerimizle röportajlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ramazan'da neler yapmamalıyız? Bugünkü sorumuz. Sorumuzu soruyoruz. Ama burada gelelim. Muhtarım nereye gitsen? Hele gel bayım, sen nereye gitsen? Dinen devleten kurban. He, ıslanmayasan, ıslanmayasan. Canın kıymetini de bilirsen elə maşallah.
Eyvallah. Yok, Allah'ın rahmetini çığlamamak için kaçtı.
<laughs> Elədir elə.
Evet.
Peki muhtarım, bugün on birinci gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi Ramazan ayının bereketi gibi Allah'ın rahmetinin bereketi de bugün var on birinci günde Celal Bey.
Evet.
Allah'a şükür sağlık sıhhat içerisinde orucumuzu tutuyoruz.
Evet.
Allah eşten, dosttan, hayırseverlerden razı olsun.
Amin.
Ee, ihtiyaç sahiplerine taşıyıcı olarak e, erzak taşıyoruz.
Allah razı olsun. İyi etsen.
Kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Eğer Allah'ın katında da Allah'ın rızalığında kazanıyorsak ne mutlu bize.
Kazanıyorsunuzdur.
Allah
Rabbim, Rabbim her şeyi daha iyi bilen, daha iyi görendir.
amenna, amenna.
Amenna. O zaman günün sorusunu soralım size efendim.
Sonra.
Ramazan'da neler yapmamalıyız?
Gıybet etmemeliyiz. En önemlisi o.
Değil mi ağa bey?
Başkasının hesabını yapmamalıyız.
Evet.
İkincisi bu.
Evet.
Orucumuzu şekliyle İslamiyet'e göre tutmamız gerektiği gibi tutmalıyız.
Evet.
Üç.
<laughs> Onu, o, o yapmak gerekenlerden.
En baştaki.
E, yapmama olanları yap, yap, neler yapılmamalı Ramazan'da?
Ramazan'da neler en büyük.
Orucumuzu yememeliyiz. <laughs>
<laughs>
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşerilerimize herkese selam saygılar sunarım. Aşkale'miz güzel bir ilçemizdir.
Evet.
Bayramda hepinizi bekleriz gurbette olanlar. Ben gurbette az da olsa kaldım.
Evet.
İnan Allah'a gurbetlik ben biliyorum zor.
Gurbetlik zor. <laughs> Evet.
İnsan memleketinde bir çivisine varana kadar her şeyi özlüyor. Çünkü doğup büyüdüğü geçmişi burada olduğu için.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah'a emanetsin.
Allah sana sağlık versin.
Adem merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ramazan'dan aran nasıl Adem?
İyi.
İyi.
Allah'a şükür.
Allah'a şükür. Neler söylemek istersin Adem?
İyi, orucu tutuyoruz.
Evet, ibadetimizi yapıyoruz. Oruç, sen dişlerin ne ettin Adem elə ya?
Yapıyoruz ama
Hep tökmüşsen ya.
hep çok diyor başkanım ya.
Ya neyse hayırlısı olsun. Canın sağ olsun.
Hayırlısı olsun ya.
He, kendinden möhkem bak. Var mı bir isteğin?
Canı sağlığı hayırlı iftarlar.
Haydi Allah'a emanet sen. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar kardeşim. Efendim turumuza devam ediyoruz. Hemşerilerimize, sohbetlerimize devam ediyoruz. Böyle gördüğümüz insanlar, bir de yağmur yağıyor değerli dostlar. Yağmur yağdığı için e, ekmeğini alan zaten kaçtı evine, alamayanlar da dükkanlara sığınmış.
Efendim son bir iki konuk alalım. Gel buraya. Nereye kaçsan? Yok. <laughs> Peşen koşarım. Ay koşuram peşen. <laughs> Gel gel vazgeçtim gel. <laughs> Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Hemen hemen böyle genç kardeşimden başlayalım. Kardeş kapat hele buraya, ben gelmişim ondan, ne işin var senin?
Kapattım abi.
Bugün on birinci gün, neler söylemek istersiniz?
Evet. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.
Evet.
Mutluluk olsun.
Amin inşallah. Ramazan'da neler yapmamalıyız?
Küfür söylemeyelim.
Evet.
Kalp kırmayalım.
Evet.
Vallahi Ramazan iyi geçsin işte. Dövüş olmasın.
Ramazan. Hırgür olmasın.
Hırgür olmasın.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hemen Cumhur Usta ve Erol Usta, iki çınarımız.
Evet efendim, buyurun.
Ağabeyler merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Neydi siz böyle? Eskilerden yarenlik mi edisiz?
Eskilerden konuşuyoruz kardeşim.
Eskilerden konuşuyor.
Heh.
Peki eskiyle yeninin ne farkı var Cumhur Usta?
Eskiyle yeni arasında dağlar kadar fark var.
Ne var mı?
Samimi yönden.
Evet.
Şimdi eskiden böyle şakalaşmalar şu bu yapıldığı zaman ne alınma vardı ne kırılma vardı. Ama şimdi en ufak bir şaka yapsan adam hemen baksan tikleşti.
Ağzını bozdu.
He, küfür söyleyip bilmem ne.
Hmm. Evet.
Ulan ne olmuş yani, bir elçimiz geçmiş şaka yapmış.
Evet.
Anladın? Onun için tabii hoşgörü yok.
Hoşgörü yok. Hoşgörümüz kayboldu değil mi?
Hoşgörü yok, evet.
Eskiden daha çok hoşgörü vardı. Daha çok samimiyet var.
Eskiden saygı, sevgi daha çoktu.
Evet.
Yani
Peki bugün on birinci gün ağabey, neler söylemek istersiniz?
vallahi onun bunun aleyhinde taleyinde olmamak lazım. Gıybet etmeyeceksin.
Hı hı.
Küfür falan söylemeyeceksin.
Evet.
Yani ne bileyim artık her şey ona göre, he, o gibi şey.
Bu gibi şeyler. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ramazanların hayırlı olmasını dileriz. Cenab-ı Allah inşallah hayırlı Ramazanlar eder, hayırlı bayramlar eder.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim. Ağabey merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Her zamanki gibi çok fitsin, çok şıksın. Memleketin en şık giyinen esnaflarından.
Sağ ol. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Erol Usta, sağlığın saatin nasıl?
Orta şeker, sade kahvenin içinde ya.
<laughs> Bir daha söyle.
Orta şeker, sade kahvenin içindeyim.
Orta şeker, sade kahvenin içindesin.
İçindeyim, he.
Eyvallah. Peki e, ustacığım, az önce Cumhur abi de söyledi. Eskiler, yeniler derken.
Eskiden bir dart vardı.
Şimdi ne yersen iç, ne dad alıyorsun, ne bir şey diyorsun.
Hı hı.
Eskiden bir muhabbet vardı.
Evet.
Şimdi hemen ufak adam bozuluyor, hemen ağzını bozuyor. Bir insanın ağzı kalıplı olması gerekir.
Özellikle Ramazan ayında değil mi?
He, he, kalıplı olması lazım. Öyle küfürler, isyanlar zaten Müslümana yakışmaz bu laflar.
Evet.
Evet.
Peki e, ustacığım, Ramazan'da neler yapmamalıyız?
Ben de diyorum ki ağzından sahip olacaksın bir, ağzın kalıplı olacak iki.
Evet.
Bunlara sahip oldun mu gerisini Allah affeder.
Eyvallah. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Bütün gurbette olan hemşerilerimizin Ramazan'ını bol rızıklı Ramazan'dan geçirmesini temenni ediyorum.
Allah razı olsun.
Senden de.
Ben de sizlere saygılar sunuyorum.
Heh. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kendinize möhkem bakın gençler. Allah'a emanetsiniz.
Sağ ol.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, bugün böyle bitirelim yayını. Ben de epey yakışıklıymış ama.
He yakışıklı.
Ha,
Ama demin yayını
Ama yani
valla.
çok gidip gelir Celal abi.
yani böyle bir, bir ufak darak marak vurdular mı? He, epey bir şey olur bizde.
Vurma vurma.
Otur saçlarını yap.
<laughs> Eyvallah.
Ben yakışıklı olacağım.
Abi çok teşekkür ederim. Ee, kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, Ramazan'ın on birinci gününde de sizlerle birlikte olmanın haklı gururunu yaşadık. Hemşerilerimizle e, hasbihal ettik. Günün sorusunu sorduk, cevaplarımızı aldık. E, memleketimizi kare kare de olsa sizlere gösterdik. İlçemizdeki yaşanan Ramazan'ı sizlerin ekranlarına taşımaya gayret gösterdik. Ben Celal Dilsiz, Erzurum Aşkale'den. Hepinize selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amin, amin.